Evet e, sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar, herkese hayırlı günler. Evet dostlarım, dünkü hengameden sonra, geç kalışlardan sonra, gece yarısına kaldıktan sonra e, şöyle bu sabah da erken geldik. Dün akşam dediydim hani fabrika aradı beni, sabah erken gel dedi, dediydim ya. Şaban abi de aradıydı beni erken gel diye. Sekiz buçuk ön kapıdaymış. Dediği gibi de ön kapıdaymış zaten. E, benden sonra arkadaşlar yığma yapıyorlar bakın. İleride e, bir yandan da paletleme yapılıyor. Bir yandan da benim araç yükleniyor. E, araç da bitti sanırım. Şöyle e, ben aracımı bir çalıştırayım. Olmadı. Ona göre hareket edelim arkadaşlar. Sanırım bitti. Az sonra sizlerle görüşelim arkadaşlar. İki dakika sonra çıkarken sizlerle birlikte olalım tekrardan. Evet dostlar, şu ön tarafımı, oradaki ranzaları falan aldırdım. Şöyle çıkışımızı yapalım buradan yavaş yavaş. Geç dayı. Geç dayı geç. Senin kamyon benimkinden büyük. Sen geç ki biz de geçelim. Haydi bakalım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım buradan. Yavaş yavaş buradan çıkalım. Şaban abi evraklarımızı yazdı mı acaba? Bundan da hiçbir bilgimiz yok. Yazmamıştır. Son dakikayı bekler Şaban abi. Öyle bir özelliği var Şaban abimin. Şaban abi son dakikayı bekler. Öyle bir özelliği var. Şimdi tam araba biter. Bundan sonra sağa dolaşmaya gider. Evrak yazacağı zamanı. Biter, evrak yazacağı zamanı sağa dolaşmaya gider. Gene aynısını yaptı. Her seferinde aynısı. La havle ve la kuvvet ya. La havle ve la kuvvet ya. Bir daha beni aradığın zaman Şaban abi gelmeyeceğim. Haberin olsun, geç geleceğim. Her seferinde bana aynısını yapıyorsun ya. Her seferinde aynısını yapıyorsun kardeşim. Şöyle çekeyim arabayı da gideyim evrak alayım, bekleyeyim. La daha orada oturuyorsun deminden beri. Yaz daha bunu ben Müslüman. Yaz da, yaz da biz de alalım çıkalım gidelim. Bir daha gel git yapmayalım daha buradan yanına. Yani bizi çok seviyorsun anladık da. Kardeşim bu kadar da sevme de.
Evet dostlar, ben sizi şimdi bekleteyim, biraz sonra geliyorum. Şu evrağımı alayım da. Evet değerli dostlar, Şaban abi bizi bayağı bir bekletti ama evrağımızı aldık. Şöyle hadi bakalım bismillah deyip yolumuza çıkalım. Hava da iyi gene bozdu. Hava da iyi gene bozdu arkadaşlar. Şöyle fabrikadan çıkışımızı yapıp bir kantar yapalım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Bu tur araç aşağı yukarı otuz beş kırk litre fazla mazot yaktım arkadaşlar. Bu tur niye ise uşaklara da gidince söyleyeyim, şu mazot işine bir baksınlar. Mazutta bir incelme mi var? Bir sıkıntı var yani. Bu kadar fazla mazot yakma şansım yok benim. Evet, şuradan dönüşümüzü yapalım. Şimdi bizim arkadaşlarımız der ki dönüş yapmak yasak buradan. Ama buradan dönüş yapmak yasak. Fabrikanın da girişi var buradan mecburen. Fabrika girişleri çıkışları olduğu için arkadaşlar buralarda öyle şeyleri hiç problem etmemeniz gerekiyor bence. Çünkü buradan fabrikadan giren var, çıkan var, fabrikalara bilmem ne var. Geçen de söylemişti bir arkadaşımız da buralar maalesef ki arkadaşlar dönüş, başka dönüş olmadığı için mecbur buradan dönüyoruz. Bak dayım domruğu yüklemiş. Ya en tehlikeli yük de şu. Yani tırlarda arkadaşlar, özellikle de bu bizim alüminyum kapak tırlarda sıkıntı bu ya. Vallahi sıkıntı ya. Allah göstermesin, birisinin önüne düşse perişan eder milleti ya. Şuraya kantara bir gireyim ben. Kantara bir gireyim. Yükümüz normaldir da biz gene de Kantarımızı yapalım arkadaşlar. Şeyde aynada olduğuna pis olmuş. Evet e, dostlar, kantarımıza da girdik. Kantarımıza da girdik. Şöyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Kaç gelmiş? Ee, kırk bir bin altı yüz kırk gelmiş arkadaşlar. Benle beraber kırk bir bin altı yüz kırk. Evet, Boyabat'tan çıkışımızı yaptık arkadaşlar. Fabrikadan. Bir dakikayın. Evet dostlar, şimdi ee, dep- depodan aradılar da. Dedim ben indirici getireyim diye. Ee, hacı var orada, yemekçi. Dedi ki ben indiririm tek başıma demiş. Ben dedim hacı dedim bunu dedim akşama anca indirir tek başına dedim. Duyuyor seni değil. Duysun dedim ya. Bu da diyor ki benimle <laughs> doğru konuştu. Tamam ben de <laughs> dedim tamam hacım dedim ya. İki günde boşaltırım deme bana dedim yani. Tamam. Sensin dedim yani. <laughs> Evet, e, dediğim gibi dostlar, e, şimdi Boyabat'tan çıktım ben. E, depoyla da görüştüm. Allah'ın izniyle yoldayız da bir sıkıntı olmadığı e, sürece şöyle düzgün bir şekilde yolumuza çıktık, gidiyoruz. Allah Cenab-ı Allah bize sıkıntı mıkıntı göstermesin yolda. Bütün meslektaşlarımıza, e, yolda şoför olan herkese hayırlı yolculuklar deyip yolumuza devam edeceğiz. Depoya gittiğimiz için indirici arkadaşlar e, bu tur yapacak bir şey yok. Hani ben e, teklifte bulundum indiriciler getireyim diye ama deponun elemanları var şimdi. Onlar kendisi boşaltacağı için böyle devam. Bir arkadaşımız şey yazmış ya, adamı ben yaşlı birisini bekliyordum, gencecik adammış demiş benim için. Eyvallah kardeşim, iltifatın için teşekkür ederim. Ama dıştan biraz genç gözüküyük de kardeşim, yaşlandık ya. Yaşlandık biz de. Biz de yaşlandık. Yaş kırk iki kırk üç oldu daha. Ama belki buradan göstermez ilk yaşımızı ama biraz yaşımız var. Normalde dışarıdan baktığın zaman yirmi beş yirmi altı gibi. Ah ben de o yıllarıma geri dönebilsem diye çok dua ediyorum ama olmuyor. Ne yapalım ya? Neyse arkadaşlar, ee, şimdi biraz kamerayı ön tarafa çevirip yolumuza devam edelim. Sizlere birkaç gündür böyle e, sadece telefonla karıştırmadan çektiğim videolar vardı. Şu anda GoPro, MoPro böyle önden yandan böyle kendimizi göstererek sizlere bir çekip sunalım dedim. Çıkarken ilerleyen dakikalara doğru inşallah e, yolda izde bir sıkıntı yaşamayız. Böyle kar manzaraları olursa oraları da çekeceğiz. Ayrı ayrı sizlere. Öyle devam edeceğiz bakalım. Şimdi e, yolumuzdayız. Oy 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 oy. Evet dostlar, han önündeyiz şu anda. Han önüne doğru devam ediyoruz. Hava böyle yağsam mı yağmasam mı diye bir karar verme aşamasında. Daha da karar veremedi. Hadi la kırmızı. İlla beni durduracaksın yani. İlla durduracaksın, ondan sonra yanacaksın ya. Ha durdum. Ha durdum.
Evet, e, dostlar şöyle Kastamonu'dayız. Ben şurada durdum. Cam suyum vardı arabada da. Dedim şöyle bir iki kutu daha cam suyu alayım. Bir iki kutu daha cam suyunu aldım. Şimdi şöyle ışıklara doğru devam ediyorum arkadaşlar. Bir iki kutu daha cam suyunu aldıktan sonra ışıklara doğru devam ediyorum. Ee, şu silecekteki suyu bitirdiğim zaman cam sularını dökeceğim artık. Geçen akşam e, yola doğru gelirken malum biraz e, sıkıntı yaşadık. Şimdi giderken de yaşayabiliriz. Bu yüzden yaşamamak adına cam suyu aldık.
Evet, her zaman olduğu gibi GoPro gene kesildi arkadaşlar. GoPro gene kesildi. O yüzden hemen telefona geçtim ben. Bu arada burayı da dönemedik zaten. Şöyle burada da bekleyelim. Beklerken de şu GoPro'nun derdi neymiş şuna bir bakalım. Bir yandan da çekimini yapıyor ama. Bir yandan da çekimini yapıyor, şey yapmamış. Telefonla derdi neymiş. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bir yandan da çekimini yapıyor, çekimi bırakmamış. Neyse orayla devam edelim. Haydi bakalım, bismillah. Telefonla bağlantıyı kesiyor ama kendisi devam ediyor herhalde, oradan etmiş de. Işıklarda durmuşken dedim hemen imdadı çektik baktık. Rampaya yukarı devam. Evet dostlarım, Kastamonu'ya yukarı çıkıyoruz. Ee, merkezi geçtik. Yukarı doğru havaalanı istikametine doğru devam ediyoruz. Ve e, hava şu anda arkadaşlar hava kar topluyor. Kar topladığını belli ediyor ve akşam üzerine doğru her an e, şiddetli bir yağış olabilir. Onun sinyallerini veriyor yani. Sinyallerini verirken de biz de bir an önce buraları bir geçelim diye gayret gösteriyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmayacak. Dayımlar tabela yapacaklar herhalde oraya. E, profili kesmek için makineyi çalıştıramadılar. Bir şeyler edemediler orada. Jeneratörü çalıştırıp da kaynak mı yapacaklar jeneratörle bağlayıp da kesim mi yapacaklar? Jeneratörü tar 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 çalıştırmaya uğraşıyorlar ama yemiyor. Yemiyor kardeş, yemiyor.
Dayım da kalmış burada. Dayım da burada kalmış. Arkadaşlar boynumda bir şurada bir ağrı var. Şöyle omuzuma doğru vuruyor. Yakı bandı yapıştırdım sabah ben böyle buraya. Biraz rahatlattı ama gene de inceden bir şey var. Kış sezonu geldiği zaman dedim ya, her sıkıntı meydana çıkıyor. İşlerle alakalı, bir de sağlıkla alakalı. İnsanın vücudunun her tarafı ağrımaya başlıyor ya. Her tarafım çatır çatır ediyor ya. Her tarafım çatır çatır ediyor. Evet, havaalanının oraya doğru gidiyoruz. TOKİ konutları buralara yapıldı arkadaşlar. Güzel de yerler yaptılar buraya doğru. Kastamonu'yu arka taraftan doğru böyle buraya büyütüyorlar. Bu tarafa doğru. Aşağı taraflar da biraz şey yapıyor ama böyle herhalde yol boyu ileriye doğru buraları genişletecekler. Şunu bitirmişler boyasını falan aşağı yukarı. Dayı o yola atladın o gaza bas da. O yola atladın o gaza bas da. Buradan da yola iniyor arkadaşlar. Kastamonu'nun içine direkt şey üste doğru, üstten aşağı. Yani dolanıyor, çevreliyor burası. Arkadaş karşıdan selektör yaptı. Bizi tanıyan birisi. Ama biz tanımayırız. Tanıyordur belki de. Arabayı tanımadı.
Sanki Ilgaz'a doğru yağıyor gibi arkadaşlar. Sanki Ilgaz'a doğru yağıyor gibi. Böyle bir durum var gibi. İyi de rüzgar var dışarıda ha. Acayip de rüzgar var dışarıda. Dormuk yüklü dayı. Dormuk yüklü dayı. Evet. Dostlar buraya doğru kar atıştırmaya başladı, haberiniz olsun. İnceden inceden arada arada atıyor. Bir ileri doğru, Ilgaz'a doğru, dağa doğru yağıyor arkadaşlar muhtemelen. Oraya doğru görüşmek dileğiyle. Evet dostlarım, e, videomu burada sonlandırırken e, sizlere şöyle bir e, kardeşinize destek çağrısında bulunayım. Videolarımızı beğenip paylaşıp izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Beğeni tuşuna basalım. E, videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşalım arkadaşlar. Daha büyük kitlelere, daha geniş kitlelere ulaşmak adına e, sizlerden ricam. Aboneliğe devam arkadaşlar. yirmi bin aboneye az kaldı. E, şu yirmi bini bir atlayalım. İnşallah ondan sonra biraz daha hızlı büyüyeceğiz. Öyle içime doğuyor yani. Bu yirmi bin işinden sonrası biraz daha hızlı büyüyeceğiz diye içime doğuyor. Bir de ee, katıl butonundan ve süper teşekkürden bizlere destek verirseniz e, seviniriz. E, böyle biraz daha kendimizi geliştirmek açısından sizlerin desteklerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Hem abonelik, e, yorum, beğeni, bunlara e, çok desteğimiz var. Bizlerden desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı izlemeye, beğenmeye, paylaşmaya devam. Allah'a emanet olun. Bay bayınız.